Göreneklerimize uygun olarak toplantılar yapılamadı, siyasi faaliyetler, dernek faaliyetleri, her türlü faaliyetler bir şekilde toplantı niteliğindeki çalışmalar durduruldu, donduruldu. Ama yavaş yavaş bu tür bir araya gelme, kalabalıkların buluşması, siyasi faaliyetler bunun içerisinde de başladı. Bundan sonra artarak daha da yoğun bir şekilde bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Malumlarınız olduğu üzere Eylül geçen 2021 Eylül ayının başından itibaren 9 bölgede, Türkiye'yi 9 bölgeye ayırarak bu istişare toplantılarımızı bölge bazında kalabalık salonlarda yaptık. Arkasından 81 ilde bu çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Şimdi de ilçe bazında adım adım 2023 ilçe ilçe aydınlatma ve bilgilendirme toplantılarımızı devam ettiriyoruz. 4 Eylül'de Afyon'la bölge toplantıları başladı Sayın Genel